Evet değerli arkadaşlar, küresel enflasyon %9'larda, 10'larda, Türkiye'de 90'larda. Dünya ortalamasıyla 10 kat farkımız var. 10 kat daha kötüyüz. Hala daha Erdoğan ve iktidarı küresel kriz var yalanının arkasına sığınıyor. Eğer Türkiye'de de %9, %10 olsaydı tamam derdik ki elle gelen düğün bayram derdik. Dünya ortalamasının tam 10 katı durumdayız. Böyle bir durumda dünkü açıklamasını hayretle izledim. Biden FETÖ'yü koruyor diyor. FETÖ'nün adamları meclisi bombalayalı 6 yıl oldu. 2016'dan bu yana ne yaptın? FETÖ'nün iadesi için hukuki bütün yolları denedin mi? Burası meçhul. Daha önce bu konuda kendisiyle bir polemiğimiz olmuştu. Ben tekrar söylüyorum. Uluslararası hukuka uygun FETÖ'nün iadesi için gerekli bütün girişimleri yaptınız mı? Siz gerçekten iade edilmesini istiyor musunuz? İade edildiğinde konuşursa başımız belaya girer diye düşünüyor musunuz? Bu soruları soruyorum. Biden FETÖ'yü koruyor da Trump'la ne yaptın sen? Ondan önce Trump vardı.
Papazı verdin. Bu can bu bedende olduğu sürece diye büyük laflarım vardı. Papazı verdin ama FETÖ'yü alamadın. Neden böyle oldu? Çünkü dış politikadaki gücün ekonominin gücüyle doğru orantılıdır. Ekonomin düzgünse, kırılgan değilse, insanlar rahat geçiniyorsa dış dünyada da güçlü olursun. Dış dünyada güçlü olmanın yolu ekonominin güçlü olmasından, demokrasinin güçlü olmasından geçer. 20 yılın sonunda geldiğimiz nokta dilimle karpuzu Erdoğan döneminde gördük biz. Adana'da gördüm ben bunu. Geçen yaz karpuzun ana vatanında dilimle karpuz gördük. Çeyrek altını bıraktık sizin döneminizde. Gramla altını gördük. Şans oyunlarını siz bu hale getirdiniz. Sadece ayın 9'unda, 19'unda, 29'unda Milli Piyango vardı. 5 gün atlar koşardı. Şimdi atlar gece de koşuyor sizin sayenizde. Her taraf şans oyunu oldu. İşin garibi şans oyunlarına da talihli çıkmaz oldu. Gazetelerin birinci sayfalarında o talihleri görürdük. Şimdi onları da görmüyoruz. Herkesi kimyager yapan bunlar. 1'e 3 vergi koydular. Herkes evinde kendi içkisini üretir oldu. Her gün sahte içkiden ölen insanlar sizin döneminizde oldu. Sokaklar sığınmacı doldu. Bugün Gaziantep'te otobüsten el sallıyorum. Ben Gaziantep'te otobüsten el sallamaya yeni başlamadım ki. 2010'dan beri 12 yıldır ben o otobüslerin ön camından el sallıyorum. Ya da 12 yıl öncesinde de el sallamıyordum ama otobüste o koltukta oturuyordum. El sallayan genel başkanların yanındaydım. Onların yardımcısıydım. Ya da milletvekiliydim ya da il başkanıydım. Gaziantep'te tanınma oranımın bu kadar düşük olduğunu tahmin etmiyordum. Gaziantep'liler değil beni tanımayanlar. Sığınmacılar. Sokakta el sallarken bunu fark ediyorsunuz. Her şeyin fiyatı arttı. Bu 20 yıl içerisinde fiyatı artmayan, onlarca, yüzlerce kat artmayan hiçbir ürün yok. Ama Erdoğan'ın devri iktidarında bir şeyin fiyatı azaldı. Vatandaşlık, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı. 1 milyon dolardı, şu anda 400 bin dolar. Her şeyin fiyatı artarken ne yazık ki Erdoğan vatandaşlığın fiyatını düşürdü. İktidara geldiğinde 1,5 liraydı dolar, şimdi 19 liraya yaklaştı. Televizyonlarda tartışırlardı.
Partilerin genel başkanları şimdi yok oldu. Böyle bir şey yok. Salıdan salıya kavga eden iktidarla muhalefet var. Her gittiğim yerde seçime kadar bunu tekrar edeceğim. Biz Memleket Partisi'nin değerli yöneticileriyle, parti meclis üyeleriyle, MYK üyeleriyle birlikte Ağrı'dan başlattığımız gezimizi bugün Adana'dan sonlandıracağız. Ağrı, Van, Hakkari, Şırnak, Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep, Adana'da bitireceğiz bugün. Her gittiğim yerde yaptığım açıklamayı tekrar Gaziantep'lerin huzurunda da yapmak istiyorum. Siyasi parti genel başkanlarını ya da Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyenleri televizyonda tartışmaya davet ediyorum. Televizyonda tartışmaya davet ediyorum. Gelin enerjiyi tartışalım, eğitimi tartışalım, sağlığı tartışalım, dış politikayı tartışalım, sığınmacıları ne yapacağımızı tartışalım. Millet bilsin, ona göre karar versin. Bu konuda iktidarın medyası var, muhalefetin medyası var. Biz ikisinde de yer alamıyoruz. Belki böyle bir tartışma programı olursa millete gerçekleri anlatırız, vaatlerimizi anlatırız. Batılı ülkelerde nasıl oluyorsa Türkiye'de de aynısı olmalıdır. Tekrar söylüyorum. Kim benimle tartışmak isterse, hangi cumhurbaşkanı adayı, hangi genel başkan tartışmak isterse Türkiye'ye ait vizyonumuzu, projelerimizi, görüşlerimizi açıklamak isterim. Buna millet karar versin. Bu vesileyle değerli basın mensuplarından da bunu duyurmalarını rica ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım arkadaşlar.
Sayın Başkan, Gaziantep Hakimiyet Gazetesi Bülent Öner, Cumhur ve Millet İttifakı'nda yer almayacağını zaten net söylüyorsunuz her zaman. Seçime de artık kısa bir süre kaldı. Olağan veya olağanüstü bir erken seçim. Olağanüstü bir erken seçim de gündemde çünkü. Sizin görüşme içerisinde olduğunuz bir siyasi oluşum var mı bu süreçte?
Şimdi bakın, bunlardan birincisi şu.
Bunu sormak istiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası diyor ki bir cumhurbaşkanı en fazla 2 kere seçilebilir. Erdoğan 2 kere cumhurbaşkanı seçilmiştir. Ancak diyor, ancak Büyük Millet Meclisi seçimi erkene alırsa, Erdoğan üçüncüye aday olabilir. Büyük Millet Meclisi'nin seçimi erkene alabilmesi bugünkü iktidar muhalefet sandalye dağılımıyla mümkün değildir. Mümkün değildir. Yani Haziran'da 4 sene önceki seçim 24 Haziran'da yapılmıştı. Ondan bir önceki pazar günü yapılır.
Muhalefet erkene alınmasını kabul etmediği takdirde sayısal çoğunluk yoktur iktidarda. Bu konuda karar verecek muhalefet. Bizim iki oyumuz var. CHP, İYİ Parti bu konuda karar verecek. Erdoğan'ın adaylığının önünü açacaklar mı? Açmayacaklar mı? Bu konuda kararlarını bir an önce netleştirmeleri lazım. Aday olamaz anayasaya göre diyorlarsa reddoyu verecekler. Buradan mağduriyet çıkar mı diye düşünüyorlar. Anayasa bu. Herkesi bağlar. Erdoğan'ı da bağlar. Ama bu kararını açıklamadan CHP ve İYİ Parti'nin bu konudaki kararını açıklamadan Türkiye'de seçimin ne zaman olacağını kestirmek güç. Önce bu konuda kafaları karışmadan CHP ve İYİ Parti partisinin yetkili organlarını toplayarak bu konuda bir karar vermelidirler. Bunu genel başkanlar tek başına yaparlarsa vebali büyük olur Türkiye'nin önünde. Bu Türkiye'de sorgulanması gereken birinci konu budur. İkinci konu, bu Cumhur İttifakı'ndan da Millet İttifakı'ndan da biz Memleket Partisi olarak umudumuz yoktur. Çünkü 20 yılın sonunda hedefleri vardı Erdoğan'ın. 2023'te 2 trilyon dolar gelirimiz olacaktı. Bırak 2 trilyon doları, 1 trilyon dolar bile yok. 500 milyar dolar ihracatımız olacaktı. 250 milyar dolar bile yok. Kişi başına 25 bin dolar gelirimiz olacaktı. 8 bin dolardayız. Erdoğan önümüze koyduğu hedeflerin hiçbirini tutturamadı. Onun için gitmelidir. Muhalefete bakıyorum. Onlar da diyor ki Erdoğan bunu yapamaz. Ben yaparım. Kim ne yaparsın? Erdoğan'ın eski bakanlarıyla yaparım. Erdoğan'la da olmaz. Erdoğan'ın eski bakanlarıyla da olmaz. Onun için biz millete yeni bir seçenek sunuyoruz. Memleket Partisi pırıl pırıl, hazine yardımı almayan, belediyesi olmayan, müteahhitlere yaslanmayan gönüllüler ordusu. Kendimizi ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan diyerek tanımlıyoruz. Ve sloganımızda ne cumhur ne millet, tek yol memleket. Evet, görüşüyoruz. Ama bu görüşmeler altılı masanın görüşmelerine benzemeyecek. Basına duyurup hadi bakalım gelin fotoğraflar verip fotoğrafta kim nereye oturacak? Bu ayrıntılara gerek yok. Bu görüşmelerin sonunda bir günde ya yaparsınız ya yapmazsınız. Yapmazsanız tek başımıza giriyoruz dersiniz. Yaparsanız da ilkelerimiz şunlar dersiniz.
Milletin önüne gizli saklı olmadan, kapalı kapılar ardında pazarlıklar yapmadan milletin önüne çıkarsınız. Bir, sığınmacıları göndereceğiz. İki, 250 milyar dolar parası çalınmıştır bu milletin. 24 milyon haneye bu parayı geri alacağız. 3. Atatürk'ü tartıştırmayacağız. 4. Anayasanın ilk 4 maddesine kimse dokunamaz. 5. Liyakatı esas alacağız gibi. Böyle bir ilkelerle çıkarsınız. Görüşüyoruz ama netleşmiş bir şeyimiz yoktur.
Kimler efendim?
Netleştiği zaman öğrenirsiniz.
Sığınmacılara üç ayrı noktada dikkat çektiniz. Akla ilk gelen Zafer Partisi olabilir mi?
Görüşüyoruz tabii ki.
Görüşürüz. Tamam.
Görüşüyoruz.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler arkadaşlar.